Selam, bugün iki gram aklım yokmuşçasına cringe TikTok videoları izleyeceğim. Öncelikle kanala abone olup bildirimleri açın, sizin için I Q'mu düşürüyorum.
Cansel Queenle Tiktoka Doğru.
Doktor kendi haline bırakın dedi galiba. Kız bu ne, Allah seni kahretmesin. Tanrı seni korusun abla. Kalan TikTok hayatında başarı dilemiyorum. Cansel iyi misin, videoyu kapatalım mı? Gökten para yağarsa kapatıyorum.
Ben babamın kızıyım, hem güzel hem nazlıyım. Herkesi kolay sevmem, Anadolu kızıyım. Ben babamın kızı.
Buna sadece şunu diyorum, fotoğraf çekecekken video açık kalmış. Bir dakika lan, bu şu değil mi?
Anne. Çekemedim yine.
Bir de çek ya. Buraya, oraya bakayım çek ya.
Tövbe yarabbi tövbe. Anne.
Bir de çek ya.
Ya ben nasıl çektim?
Bak bakayım tarafsan beni çek ya. Dize çur.
Abla kalan TikTok hayatında başarılar dilemiyorum, yakınlarına Tanrı sabır versin.
Elbet bir gün gidersem bil ki gitmiş olurum.
Ben bu çocuğa bir şey demeyeceğim, tatlı çocuk zamanında TikTok evreninde bütün TikTokçular bu çocuğun sesiyle video çekmişti.
Kendi elini kalbine koy.
Koydum.
Atıyor mu?
Evet.
Durana kadar benim olur musun?
Ya evet.
İşte sevdiğim kıza böyle söyleyeceğim.
Haydi bir alkış, haydi bir alkış. İyi bir iş yapana koca bir alkış.
Abi sen onu nasıl yaptın lan? İyi psikolog arkadaşlar yorumlara yazabilir mi? Kredi çekip bu anları unutmak için seansa geleceğim.
Bu bir savaş ilanıdır.
Üç.
Bu bir savaş ilanıdır.
Abi çaydanlıkla tepsinin ne günahı var, o çaydanlık bir yamulursa verir o zaman savaş ilanını.
Aşklara bak bir yere, ben de senin gibi var bir yere, eski ritimlere bak bir yere.
Giysilerimi al yak bir ara, sözlere anlam katma daha. Beş yıl oldu bunu yapma bana, yanlışı doğruyu tartma daha. Ellerimi tutup bakma bana, efkar olma bana yak sigara.
Abiler siz ne içtiniz bana da verin, videoyu görüyorsanız yoruma yazın ne içtiğinizi. Acun abi şu adamı O Ses Türkiye rap'e al, tüm Türkiye rahatlasın.
Yeter ulan! Kes çeneni lan! Yeter lan! Adam olacaksın oğlum sen. Adam olmayı öğreneceksin. Kes! Kes o çeneni kes! O dilini senin kopartırım. Keseceksin!
Abla yarın falşle gerçek kesitli oyuncu olarak başla, ben hayatımda bu kadar gerçekçi oynayan ilk defa görüyorum.
Gece gece kola içerken çink. Bakkal amca bakkal amca sarı kola var mı dedim.
Dedi ki normal kola var dedi. Bakkal amca senin ananı avradını.
Bence bu adam şu videoyu görüp çekmiş, bundan çok eminim.
Efekan'ı okuldan aldım. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum yapma öyle, gözünü öyle kalacaksın. Şimdi Efekan'ı okuldan aldım. Malum çalıştı bizde. O yüzden onların okul açılmadığı için başka bir anaokuluna gidiyor. Efekan yapma! Şimdi eve gidiyoruz. Yemek yapmaya. Akşam ne yemek yapsak acaba? Bana fikir verin. Efekan gözün öyle kalacak. Hiç hiç eğlenceli değil. Öyle. Şimdi
Lan lan gökten para yağıyor. Ben paraları toplamaya gideyim, siz de ünlü yapın. Yorumlara dertleriniz yazabilirsiniz, soru cevap falan yazabilirsiniz. Bir sonraki videonun konusunu siz belirleyin. Hadi ben kaçtım.